Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bok Gaming TR'de yeni bir videoyla daha sizlerleyim. Ben Deniz, Bok Gaming TR'den Boktaş Lord. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte oynayacağımız oyunun ismi Hungry Shark Evolution. Dün bir video yüklemiştim arkadaşlar bununla alakalı ve size o videoda arkadaşlar Ebi Shark'ı falan böyle göstereceğimi söylemiştim. Kraken gibi arkadaşlar böyle köpek balıklarını falan göstereceğimi söylemiştim sizlere. Bugün arkadaşlar onları sizlere göstereceğim. Şimdi video dışında arkadaşlar birazcık koca babayla oynadım. Cidden çok sevdim. Şimdi arkadaşlar bugün göstereceğim köpek balıkları. Bay Çivi'yi de göstermek istiyorum yani. O da favorilerim arasında yer alıyor çünkü. Alan favorilerim arasında yer almıyor. Diğer bölümde Moby Dick'le oynamıştık. Leo ile oynamamıştık. Messi ile oynamamıştık. Evet arkadaşlar, ilk olarak Ebi Shark'tan başlayalım. Ebi Shark'ın bilgisine bakarsak arkadaşlar. Ebi Shark çok sayıda dişleriyle şeytani ağzını açarak her şeyi emecek ve düşmanlara karşı zihin kontrol eden dalgalar yayacak. Bakın yedekleri Godzilla'yı yiyormuş. Bir de kendi türünden Ebi Shark'ları falan yiyormuş. 15 metreymiş. O zaman arkadaşlar hemen daha fazla lafı uzatmadan başlayalım. <clears throat> Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayınız. Kanalıma da abone olursanız size çok sevinirim yani. Video hakkındaki görüşlerinizi de yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Eğer böyle atladığım eksik bir şey varsa yazmayı unutmayınız. Bir de şu göz kırpma modu kapalı olsun. Tamamdır. <coughs> Evet. Oyun birazcık kasıyor, kusura bakmayınız. Ama onun için yapacağım hiçbir şey yok. Hem de çok kasıyor ya. Niye bu kadar kasıyor? Evet. Karaya çıkalım arkadaşlar. Bu Shark cidden çok güzel bir köpek balığı. Ben bunu almak için yani hiç uğraşmadım daha doğrusu ben bunu almak için. Çünkü zaten 16 milyon param var. Arkadaşlar bu videodan sonra Dictators No Peace Country Balls çekebilirim belki de. Tabii belki yani. Belki şu an çekmişimdir bile. YouTube'a koymuşumdur bile.
İkinci bölümünü çekeceğim arkadaşlar. Bir Shark'ta yani o kadar özellik yok. Size şu şeytani ağzını nasıl açıyor onu göstereceğim. Şeytani ağız özelliği. Şuradan geriye gidelim. Evet arkadaşlar bakın size göstereyim. Şöyle bir şey. Bakın emiyor. Bildiğiniz emiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Böyle bir şey arkadaşlar. Bir Shark'ta cidden bahsedilecek o kadar özellik yok. Yani tabii bir özel gücü var ama o kadar yani bahsedilecek bir şey yok dediğim gibi. O zaman arkadaşlar biz diğer köpek balığımız olan Kraken'e geçelim. Ondan sonra da Koca Baba ile oynarız. Kraken'den sonra. Çünkü Koca Baba cidden çok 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 güzel bir oyun. Köpek balığı. Oyun demişim. Pardon. Kelimeler bazen ağzımda dolanıyor. Telaffuz edemiyorum bazenleri. Videolar arkadaşlar nedense çok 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 hızlı yüklenmeye başladı. Herhalde edit yapmadığım için. Çünkü edit yapınca herhalde daha çok şey oluyor galiba. Daha uzun sürüyor galiba. Şunları alacağım arkadaşlar. Şunu. Şunu. Bu da lazım. Tamamdır. Başlayalım. Biri bim biri bim biri bim bim. Ay hadi. Evet arkadaşlar Kraken'i görüyorsunuz cidden çok güzel. Ben bunu birazcık dişiye benzetiyorum. Galiba bu dişi. Oyunda bakın gemi parçasını gördünüz değil mi? Dokungaçlarıyla kavruyor, ondan sonra öyle yapıyor. Ben hareket edemiyorum. Bunun da arkadaşlar sizlere özel gücünü göstermek istiyorum. Çünkü çok güzel bir özel gücü var arkadaşlar. Bu kolları var ya, kollarını kırbaç gibi kullanıyor yani. Kırbacın olayım, vur beni, vur beni, vur beni. <laughs> Allah! Bakın göstereyim. Kırbaç. Bildiğiniz kırbaç.
Çok güzel ya. Bu oyunu yapan kimse var ya, onun ona yani eline sağlık. Çok güzel bir oyun yapmış cidden. Kraken'de de arkadaşlar o kadar fazla özellik yok. Gel git lan. Matkap gibi oluyorum böyle ya. Burada bir çekiç baş sürüsü varmış. Hepsini yedim. Hiç bırakmadım bile. Bir tane bile bırakmadım. Sen kime vuruyorsun lan? Sen kime vuruyorsun oğlum? Kime vuruyorsun sen? Kime vuruyorsun? Kraken var burada. Kraken'e saldırıyor ya. Kraker diyorum ben bazenleri. Allah çok kastı, çok kastı, çok kastı, çok kastı, çok kastı, çok kastı. Evet arkadaşlar, o zaman koca babaya geçelim. Koca baba. Bir dakika. Evet, koca babaya geçelim. Sıra koca babada. Dunkleosteus. Çok güzel bir köpek balığı. Benim en sevdiğim köpek balıklarından biri. Ben doğrusu böyle Kraken, sonra Ebi Shark, Kojira hariç, Nessie, Leo, bu gibi köpek balıklarını sevmiyorum. Moby Dick'i seviyorum. Alan'ı hiç sevmiyorum. İşte bak. Bay Çevi'yi seviyorum. Koca Baba'yı seviyorum. Megalodon'u seviyorum. Büyük beyaz köpek balığını çok seviyorum. Kaplan köpek balığını aşırı seviyorum. Çekiç başlıyı o kadar sevmiyorum. Ama yine de sevdiğim köpek balıkları arasında yer alıyor arkadaşlar. Cam gözü çok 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 seviyorum. Çok güzel bir köpek balığı. Resif köpek balığı idare eder. Yani. İlk başta size zaten bu verildiği için yani o kadar da bir özelliği yok. Ama cam gözü çok seviyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, gel geldim. Şimdi o zaman neyle oynayacaktık? Biz koca babayla. Aynen, koca babayla. Hemen oyna diyelim.
Elimden geldiğince arkadaşlar kaliteli videolar çekmeye çalışıyorum. Ama elimden gelen yani bu kadar. 10 dakikanın üstünde bir videolar çekmeye çalışıyorum mutlaka. 12 oluyor, 13 oluyor falan böyle arkadaşlar. Bunun bir dili var arkadaşlar. Şey gibi aynı. Hani ne deniyor? Kertenkele var ya. Bu kalemun falan. Aynı onların diline benziyor. Dilini çıkartıyor arkadaşlar. İyi. Şeye dokunduk. Toksit. Oğlum yiyin şunu. Yiyin şunu. Aferin size. Komanda fokmuş ya. İtici gücü kullanalım. Evet, burada hiçbir şey yokmuş. Bunun ben bu kadar çok canının az olmasına üzülüyorum ya. Bence bunun canını daha fazla yapmaları lazımdı. Çünkü çok güzel bir köpek balığı ama canı yüzünden yani direkt ölüyor. Ölmemesi için de bir sürü şey gerekiyor. Evcil hayvan. Şu yanınızda dolaşan petler var ya, onlar. Video 10 dakika olmuş. Az sonra videoyu bitireceğim. Ama daha bitirmeden önce vaktimiz var. Buradan sonra akşamüstü falan arkadaşlar bir video çekebilirim. Yarın da arkadaşlar belki gülmeme challenge yapabilirim. İlk challenge'ımız olur bu. Şunu alabilir miyim? Tamam, ilk pizza kulesi aldık. İyi, 2000 parayı cebe attık. Su altı akıntısını. Hayır, orada gemi vardı ya. Onu batıracağım. Dur dur. Onu batıracağım. Onu batırmazsam içim rahat etmeyecek. Aha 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 aha. O ne lan öyle? Bal tutacağı gibi. Bal tutacağım yoksa. O gemileri batırmadığım zaman içimde kalıyor. Nedense.
Arkadaşlar Diktatör Snow Peace'i ben siz yokken de hani böyle oynuyorum. Bazı kişiler bana abone olmuş. Onlara da teşekkür ederim arkadaşlar. Siz de bana abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Koca babayla da oynayışımız bittiğine göre arkadaşlar o zaman yavaştan şöyle videonun bir sonuna gelelim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Dediğim gibi hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve Bok Gaming TR'de kalın arkadaşlar. Görüşürüz.